A artı iki B tek sayıdır ve üç B eksi dört C tek sayıdır. Çünkü bunların çarpımı tek olacak. iki B çift. A artı iki B'nin tek olması için A'nın tek olması gerekir. dört C çift. B'nin burada tek olması gerekir. A, B, C için A'nın tek, B'nin tek olduğu belirli. C için bilgi yok. C belli değil. A artı B artı A çarpı B'yi kontrol edelim. Tek artı tek artı tek çarpı tek. Evet, bunun toplamı tek olur. Tek çarpı tek artı çift, bu toplamda tek olur. Bunların tek olduğu doğru. Üçüncüsünde C'yi bilmiyoruz. O yüzden bu tek çarpı tek tektir ama C'ye bağlı çiftlik teklik. Doğru cevap yalnız iki. X, Y, Z pozitif tam sayılar. X artı Y çarpı Z için önce bir inceleme yapalım. Bunun çift olduğunu biliyoruz. X, Y, Z şöyle olabilir. X çift, çift tek olabilir. Çift, tek, çift olabilir. Çift, çift, çift olabilir ya da tek, tek, tek olabilir. Şimdi ikincisini inceleyerek bunlardan hangisinin doğru olduğuna karar verelim. X çarpı Y artı Z'de çift çarpı çift artı tek verirsek sonuç tek olur. Birincisi doğru çıktı. Diğerlerini kontrol edelim. Çift çarpı tek artı çift çifttir. Bu yanlış. Çift çift artı çift zaten çift olur. Bu yanlış. Tek çarpı tek artı tek de çifttir. Diğer üçü sağlamadı. Yani bizim için x çift, y çift, z tek, bu kesinlik kazandı. X artı y artı z toplamı çift artı çift artı tekin toplamı iki çift, bir de tek tek olur. Yani bu yanlış. X artı y'ye bakacağız sadece. Çift artı çift çifttir, bu doğru. Z artı x'e bakacağız şimdi de. Çift artı tek tektir, bu da doğru. iki ve üç doğru. Doğru cevap E seçeneği. elli katlı bir iş yerinde Erdem tek katlarda durmuş. Onur çift katlarda durmuş. Erdem için yirmi bir kez zeminden binerek yirmi bir kez durduğunu biliyoruz. Teklerde bir, üç, beş şeklinde gider. Son durduğu kata iki n eksi bir desek yirmi bir kez durmuş, yani n yirmi bir. Öyleyse durduğu son kat kırk bir. Onur'un durduğu son kat bundan beş fazla kırk altı. Çiftlerde durdu kırk dört şeklinde. İlk durduğu kat x, bindiği kat ise x eksi iki. Durduğu kat sayısı on dokuz tane. on dokuz tane terim var burada. kırk altı eksi x bölü iki artı bir on dokuz. Buradan x on çıkar. X on çıkarsa bindiği kat iki eksi sekiz olur. Doğru cevap A seçeneği.
A çarpı B artı A çarpı C'de A parantezine alalım. Olabilecek durumlara bakalım. A bir, B artı C on olabilir. Yani A tek, bunun yanına B ve C tek tek olabilir. A tek, çift çift olabilir. İkinci durum iki beş. A çift, B çift ve tek olabilir. A çift, tek çift yer değiştirebilir. Üçüncü durum beşe iki. A tek, B ve C içinde tek tek, yani bir bir olabileceği için sadece pozitif tam sayı tek durum çıktı. Şimdi elemelerimizi yapalım. A artı B artı C toplamı kesinlikle çifttir demiş. Ama bu işi bozuyor. Yani üç tane tek sayının toplamı tek olduğu için bu kesinlikle doğru değil. Yani yanlış da olabilir. Üçüncüyü de eleyelim hemen. Mesela üçüncüde şu C çift kesinlikle çifttir demiş. A, B, C üçünün de tek olduğunu görüyoruz mesela burada veya en üstte. O yüzden bunda kesinlik yok. Bu da yanlış. A artı B çarpı C'yi tek tek incelememiz gerekiyor. Şimdi inceleyelim. Burada A artı B çift. Bir tane çift bulduğumda çarpım çift olacağı için bu olur. Şurada da C çift. Yine burada top, bu toplam çift. Burada C çift. Bu toplam çift. Kesinlikle bir tane çift buluyoruz. Bu doğru. Yalnız iki. Doğru cevap B seçeneği. Akın elindeki x tane fidanı her gün üçer tane olacak şekilde dikiyor ve iki tane kalıyor. Bilge Y tane fidanı her gün dörter tane olacak şekilde dikiyor ve üç tane fidan kalıyor. Burada Y'nin çift olduğu, tek olduğu kesin, dört B çift üç ile toplanmış tek. Ama X için bilgi sahibi değiliz teklik çiftlik konusunda. X artı Y çift sayıdır demiş. Bunda kesinlik yok. Bilemiyoruz. X üzeri Y tek sayıdır demiş. X'i bilmediğimiz için bunu da bilemeyiz. Ama Y'nin tek olduğunu biliyoruz. Y artı bir çift olur. Bir tane çift olunca da sonuç çift olur. Üçüncüsü doğru kesinlikle. Doğru cevap C seçeneği. Aynı kitabı aynı haftanın farklı günlerinde okumaya başlayan Aslı, Betül, Canan için belirli bir haftada farklı günlerde, mesela biri pazartesi, çarşamba, perşembe gibi farklı günlerde başlıyorlar. İlk gün on sayfa okuyorlar. Sonraki gün on bir, on iki, on üç, on dört şeklinde biraz yazıyorum, çözümde kullanacağım. Şeklinde devam ediyor.
O gün için belirli bir günde, yani belirli bir süre geçiyor. Tam o gün için bakıyoruz. Aslı en fazla okuyan, Canan en az okuyan. Ve o tarihe kadar her birinin okuduğu toplam sayfa sayısı da tek sayı. Şimdi onla başlayan bir gün için bakalım. Bir kişi için. İlk gün çift. İkinci gün on on birin toplamı tek olur. Üçüncü gün bir de buna on iki eklesek tek olur. Ekleye ekleye gidiyorum. Çift olur, çift, tek, tek, iki tek, iki çift şeklinde devam eder günler. O tarihe kadar her birinin okuduğu sayfa sayıları tek olduğu için buradaki tek sayılar beni ilgilendiren günler. Belirli bir tarihte bakıyorum. O gün için Aslı ile Betül'ün okudukları sayfa sayıları arasındaki fark, yani mesela örnek veriyorum. Bir örnek üzerinden göstereceğim. Şu, şu ve şu günlerde okumuş olabilirler. Üçüncü öncülü bu sağlıyor. Aslı burada olsa, Betül ortada olsa, Canan da en az okuyan bu şekilde olsa, Aslı ile Betül arasındaki sayfa sayısı farkı dört olur. Canan'la Betül arasındaki fark bir olur. dört ile bir arasındaki fark da üç olur. Üçüncü madde sağlanır. O yüzden bu şekilde olabilir günler. Yani on bir, on iki ve on altı olabilir. Bunların toplamı otuz dokuzdur. Şıklarda göremedik. Böyle olmayıp şöyle de olabilir. yirmi, on altı ve on beş de olabilir. Yani Aslı yirmi olur, Betül on altı olur, Canan on beş olur. Bir de bunu kontrol edelim. yirmi, on altı ve on beş. Bunların toplamı da elli bir. elli bir şıklarda gördük. Doğru cevap B seçeneği. Birinci maddeyi inceliyoruz. üç atış sonunda kırmızı ve mavi zarların tabana gelen sayılarının toplamı tek sayıdır demiş. Tabana bakıyoruz. altı yüze gelen sayıların toplamı beş tane çift, bir tane de tek var. Bunların toplamı evet tek sayıdır. Doğru. İkinci öncülde kırmızı ve mavi zarların üst yüzüne gelen sayıların toplamı çift sayıdır demiş. Üst yüze gelen sayılar beş tane tek var. Bu tek. Bir tane de çift var. Çiftle toplarsam yine tek olur. Bu yanlış. Üçüncüsüne bakıyorum. Üç atış sonunda kırmızı ve mavi zarların üst yüzüne gelen sayıların toplamı, yani tamamının. Üstler ve altlar tek tekti. Toplarsam çift olur. Çift demiş, doğru. bir ve üç doğru. Burada üstleri görmemize gerek yok. A artı dört B artı beş C'nin çift olduğunu biliyoruz.
A artı B artı C çifttir demiş, kontrol edelim. Burada dört B'nin çift olduğu kesin. Öyleyse A artı beş C de çift. A artı beş C çift olduğuna göre A çift C çift, A tek C tek olabilir. A artı C toplamı öyleyse kesinlikle çifttir. B'yi bilmediğimiz için burası hakkında fikir sahibi değiliz. A çarpı C için de tek tek durumunu görüyorum. Böyle olabileceği için bunda da kesinlik yok. Yalnız iki doğru cevap B seçeneği.